Efendim öyleyse iki bin yirmi dördün verileriyle başlamak istiyorum ben programa. Ee, şimdi bildiğiniz gibi herkesin, e, telefonunda, işte bilgisayarında, tabletinde bir Google yüklü. Google arama motoru yüklü ve herkes de mutlaka Google kullanıyor. İşte hatta işte aa, Google amcaya soralım falan diye böyle, e, tatsız espriler de <laughs> yaşanıyor açıkçası. E, ve Google iki bin yirmi dörtte en çok ne aratıldı bunları açıkladı. Biraz bunların üzerine konuşalım istiyorum. Çünkü bir ülkenin geçmişini, yani o yılının ne olduğunu, en çok ne aratıldığını buradan öğrenebiliriz, e, diye görüyor, görebiliriz bence. Yani genel olarak futbol ağırlıklı ve Türk dizileri ağırlıklı bir liste hakim aslında en çok aratılanlarda, ama şöyle başlayalım, birkaç kategori var. Bu arada şunu da söyleyeyim, bazı isimleri ben burada söylemeyeceğim. İşte birden beşe niye atladın Özgür diye soracak olursanız, e, ben sadece üzerine konuşmak istediklerimi seçtim burada. Onlar üzerine konuşacağım. Bunu da hemen hatırlatmış olayım, sonra aman efendim burada şu da vardı, sen bunu niye anlatmadın olmasın. Bunu da uyarısını yapmış olalım ve hemen en çok ne aratıldığıyla başlayalım o zaman. En çok aratılan Euro iki bin yirmi dört olmuş. Efendim bu yıl gerçekten özellikle bu yaz tam bir spor yazıydı. Yani bakıldığında işte Euro'su futbol olarak, e, bu var. Sonra diğer branşlar olarak olimpiyatlar var. Yine paralimpik yani engelli olimpiyatları var. Gerçekten tam anlamıyla bir spor yazıydı. E, ve Euro iki bin yirmi dörtte ilgiyle takip edildi. Kadın erkek hiç fark etmeden Türkiye olunca konu herkes ilgiyle takip etti Euro iki bin yirmi dördü ve Google'da da Türkiye'nin en çok arattığı ilk sırada olan şey Euro iki bin yirmi dört olarak kayda geçti. İkinci sırada da Narin yer aldı en çok aratılanlarda. Bu yıl Narin'i çok, e, feci bir şekilde kaybettik. E, yani aile değil akbaba tabirini kullanıyoruz ya, tam olarak Narin'in durumu da bu. Hiçi içine öldürdüler kızı. Allah rahmet eylesin. Hala da, e, duruşması sürüyor. E, yargılanan kişiler var çünkü. Yine bununla da ilgili detayları zaten sizler de gündemi takip ettiğiniz için biliyorsunuzdur. Üçüncü sırada Türkiye maçı ifadesi yer alıyor. Türkiye maçı az önce de söylediğim gibi müthiş bir spor yılıydı. E, artık her branşta şunun Türkiye maçı, bunun Türkiye maçı diye en çok aratılanlar da üçüncü sırada yer almış. Dördüncü sırada Osimhen yer alıyor. Osimhen de biliyorsunuz, e, bu yılın, e, futbol önemli futbol transferlerinden biri. Galatasaray'a geldi yurt dışından ve çok da ilgi gördü gerçekten. E, o yüzden de dördüncü sırada en çok aratılanlardan biri Osimhen olmuş. Beşinci sırada olimpiyatlar var. Yine diyoruz bu yıl spor ağırlıklıydı. Beşinci sırada en çok aratılanlar olimpiyatlar olmuş. Altıncı sırada maymun çiçeği var. Maymun çiçeğine ne oldu ya? Bir böyle geliyor dediler, bir şeyler oldu. E, ama Türkiye'ye gelmedi, şükürler olsun tabii yani. Gelmesin zaten, ne işi var da. E, bir dünyada da bir böyle bir yankılandı sonra yani bir sessizleşti ortalık. Tabii şimdi ben buradan Allah korusun, Allah'ım sen bizim kalbimizi biliyorsun. Böyle şeyler, e, istemiyoruz tabii ki. E, inşallah da olmaz diyelim yani.
Yedinci sırada en çok aratılanlarda seçim sonuçları yer almış. Biliyorsunuz bu yıl bir yerel seçimler süreci geçti. Mart ayı diye hatırlıyorum. Ve sekizinci sırada İstanbul İftar Saati <laughs> en çok aratılanlarda yer almış. Gerçekten her yıl yemekle ilgili işte iftar, sahur vaktiyle alakalı bir şey mutlaka giriyor bu Google'daki arama listesine. Dokuzuncu sırada Merih Demiral var. Merih Demiral da biliyorsunuz e, bu yıl gol attı maçta, iki gol attı ve hemen ardından da bir bozkurt işareti yaptı. Türklük sembolü olan bozkurt işaretini yaptı ve e, Avrupa'nın iki yüzlülüğünü gördüğümüz bir nokta oldu burada ve Merih Demiral'a iki maç men cezası verildi. Bu yüzden de en merak edilmiş e, ve aratılmış dokuzuncu sırada yer almış Merih Demiral'da. onuncu sırada da TUSAŞ saldırısı yer alıyor. En çok aratılanlar içinde yine o da e, terör örgütlerince yapılan e, ve yine şehit verdiğimiz e, önemli bir olaydı. Ne yazık ki orada da bütün şehitlerimize, bütün ölmüşlerimize de Allah rahmet eylesin diyelim tekrardan. En çok aratılan isimlerde birinci sırada Osimhen, ikinci sırada Merih Demiral var. Bunları zaten detaylarına değindik. Üçüncü sırada Ferdi Kadıoğlu var. O da yine Euro'dan sonra e, Avrupa'daki bir takıma transfer oldu. Beşinci sırada Rafa Silva var. E, şöyle efendim, Rafa Silva e, tabii ki yani futbol kişiliğinin yanı sıra e, Instagram'da böyle röportajlar yapan sayfalar oluyor ya, işte bu mu bu mu diye. Bilmem ne mi Rafa Silva mı? Adam da şey diyor, Rafa Silva, Rafa Silva ablacığım, Rafa Silva falan böyle devam ettiği için e, bunun da tabii ki kim olduğu araştırılmış ve beşinci sırada yer almış Rafa Silva'da. E, altıncı sırada da Kenan Yıldız var. Ee, yine futbolla alakalı bir liste gerçekten bakıldığında iki bin yirmi dört futbol, spor, yani bu odaklı geçen bir e, yıl olduğunu görebiliyoruz verilere bakıldığında. onuncu sırada da Cenk Tosun yer almış. Cenk Tosun da Euro'da da gol atmıştı zaten, Euro iki bin yirmi dörtte de. Bunun dışında e, Beşiktaş'tan e, efendim Fenerbahçe'ye transfer oldu. İşte o dönem işte Prenses Cenk Tosun falan diye böyle çirkin çirkin tabirlerde bulundular. E, ama yani adamın kendi kararı sonuç olarak. Hani Beşiktaş'ta olsam buna yani ben de üzülürdüm, sinirlenirdim muhtemelen ama o kadar da şey yapmamak lazım. Adam da ekmeğinin peşinde en nihayetinde e, diyelim ve kaybettiğimiz isimlere geçelim şimdi de. Kaybettiklerimiz listesinde en çok aratılanlarda birinci sırada Narin yer almış. Yine Diyarbakır'da vahşice öldürülen Narin. İkinci sırada Metin Arolat var. E, Metin Arolat da biliyorsunuz bir şarkıcı, bir klip yönetmeni. E, onun da ölümü çok e, aslında acı veren bir ölüm. E, çünkü sahne esnasında şarkı söylerken bir anda kalbini tutuyor, yere yığılıyor ve e, en nihayetinde de ölüyor kendisi orada. Üçüncü sırada Efe Deprem var, oyuncu. Yine dördüncü sırada Aydemir Akbaş var.
E, kendisi Yeşilçam'ın usta efsane isimlerinden biri. Onu da kaybettik bu yıl. Yedinci sırada Yusuf Kabaklı yer almış. E, o da bir program vardı. Sanıyorum Hayatta Her Şey Var olması lazım programın adı. E, oraya sürekli çıkar, her cuma işte her Ramazan çıkar. Orada e, dini sohbetler yapardı. E, çok da sevilirdi. Halkın sevilen kişilerinden biri yine bu hocamız da bir ilahiyatçı hoca kendisi. O da bu yıl vefat etti. Sekizinci sırada İkbal Uzuner var. E, yine son Kasım, Ekim ayları gibi bir Sur katliamı yaşadık biliyorsunuz Edirne Kapı'da, Fatih dolaylarında e, bir Sur katliamı yaşandı. Orada öldürülen e, genç kız İkbal Uzuner en çok aratılanlar listesinde sekizinci sırada yer almış ve e, onuncu sırada da Kenan Işık yer almış. O da yine sanat camiasının önemli isimlerinden biriydi. on yıldır komadaydı ve bu yılda hayata gözlerini kapattı efendim. Kaybettiğimiz isimler Google'da en çok bu sırayla aratılmış. Efendim dizilere baktığımızda ilk sırada Gaddar yer almış. Şu an yayında olmayan bir dizi ama iki bin yirmi dört genelinde çokça aratılan bir dizi olmuş. Mesela altıncı sırada Deha dizisi var. Yine herkesin çok severek takip ettiği bir dizi ama RTÜK'ten en son bir ceza aldı. Ee, artık ne zaman uygulamaya konacak ondan emin değilim. sekizinci sırada Bahar dizisi var mesela. Bahar dizisi de böyle sosyal medyada da oldukça yankı uyandıran bir dizi. Ee, insanlar sonunda ekran başına geçip umut alıyoruz artık bu diziden, Bahar'ın hikayesinden umutlanıyoruz gibi şeyler, cümleler kuruyorlar ve bu sebeple de yine e, oldukça izlenen ve takip edilen bir dizi. dokuzuncu sırada da Prens dizisi yer almış. Prens dizisi de yine bir dijital iş aslında, bir e, dijital platform dizisi ama oldukça sevilen ve e, tarihi komedi aslında. Bunu gördüğümüz, tabii ki tarihi gerçekliklerden ne kadar uzak olsa da onlardan esintiler de barındıran Giray Altınok'un e, yazmış olduğu ve başrolünde oynadığı bir dizi o da. Giray Altınok sektöre değil, televizyon sektörüne sanıyorum e, Buyur Buradan Bak diye bir projeyle girmişti. Orada da benim üç favorim vardı. Bir doğaçlama komedi programıydı o. Doğan Akdoğan, Özgün Bayraktar ve Giray Altınok. Benim üç favorim de bunlardı. Çok severek izliyordum onları. Ee, ve işte Özgün Bayraktar Güldür Güldür oyuncusu şu an. Ee, Giray Altınok kendi dizisini yapıyor. Doğan Akdoğan da T R T belgeselde programlarına, belgesellerine devam ediyor. Gerçekten e, benim de severek takip ettiğim isimlerde güzel yerlere gelmiş olmaları beni de ayrı bir mutlu ediyor. Bu anlamda bunu da eklemek istedim. Yine Prens dizisi de bu yılın sevilen komedi işlerinden biriydi.
Tariflerde de Dubai çikolatası var. Biz zaten programımızın, yeni sezonumuzun ilk açılış konusu olarak Dubai çikolatasını ele almıştık. O zaman daha da popülerdi. Şu an artık yavaş yavaş hani bir şey olmaya başladı, unutulmaya başladı diyelim. İşte eskiden bir lokma furyası vardı. İşte içine dolgulu çikolatalar, beyaz çikolatalar doldurulurdu. Öyle servis edilirdi. O lokma geleneği de, o yeni tarz lokma geleneği de nasıl kaybolduysa Dubai çikolatasında ben bir noktadan sonra kaybolacağını düşünüyorum gerçekten. Ee, ve Dubai çikolatasının yapımında da Türk baklavasından esinlendiğinin de e, altını çizelim. Bu da önemli bir detay bence. Google'da en çok aratılan şarkı sözlerinde Zeynep Bastık Lan parçası birinci sırada yer, al- yer almış. Zaten bugün akışımız içinde de yer vereceğiz Zeynep Bastık'ın Lan parçasına. Ee, gerçekten yılın en sevilen parçalarından biriydi ve Billboard dediğimiz yurt dışı e, tablolarında, listelerinde ilk ona girdi. E, gerçekten büyük bir başarı. İkinci sırada Sana El Pençe Durmam şarkısı yer almış. E, üçüncü sırada ve dördüncü sırada bir e, dizi var biliyorsunuz ekranlarda yayınlanan. Onun e, müziğiyle alakalı e, bir eser yer almış. İsmini söylemek istemiyorum şu anda. Altıncı sırada Sen Nasıl Bir İnsansın Kolera e, şarkısı aslında bu yıl e, Tuğçe Kandemir tekrar seslendirdi. Bir cover parça olarak seslendirdi ve yayınladı. E, o yüzden sözleri en çok aratılanlarda yine yer almış. onuncu sırada da Mert Demir ve Mustafa Sandal düeti, konserde düet yapıyorlar. İsyankar e, şarkısı bu yıl yine sevilenlerden, en çok dinlenenlerden biriydi. O yüzden de en çok aratılan listeler, en çok aratılan şarkı sözleri listesinde onuncu sırada yer almış. Ee, yine müzik demişken Google'ın müzik verisi o kadardı. Şimdi dijital müzik platformlarının verilerine geçelim. Ee, en çok dinlenen sanatçılarda birinci sırada Semicenk yer almış. İkinci sırada Level C beş yer almış. Üçüncü sırada da Sezen Aksu yer almış. Gerçekten e, oldukça da takip edilen isimler olduğunu söylemek mümkün. Ee, en çok dinlenen şarkılara baktığımızda bu sefer de e, ben buradaki isimleri şu an sayarsam program bitmez. Çünkü bu yeni nesil şarkıcıların yaptığı şarkılar bunlar. Rap, rap e, var, pop var. Genel olarak bunlar hakim listede. Ama bu rap müziklerde yaklaşık on beş kişi e, düete çıkıp hani orada e, iki dakikalık süreyi doldurup e, yani bir de gerçekten iki dakika sürüyor bu yeni tarz şarkılar ve yaklaşık on beş kişi hani E, çıkıyorlar, e, söylüyorlar, herkes bir cümle falan söylüyor yani en nihayetinde bakıldığında gerçekten böyle bir şey, böyle bir noktaya vardı e, ortalık. O yüzden şimdi ben burada hepsinin isimlerini saymayayım, böyle en çok dikkat çekenlerden söyleyeyim. İkinci sırada Zeynep Bastık Lan yer almış mesela. Beşinci sırada Köfün Simge düeti Yakışıklı şarkısı yer almış. Altıncı sırada Dedublüman Sen Bilmezsin parçası yer almış. E, sekizinci sırada Derya Uluğ Asil Gök düeti Yansıma yer almış ve dokuzuncu sırada da Rain Man Renklensin parçası yer almış. Ee, yine aynı müzik platformunun e, en çok dinlenen kadın sanatçılar listesine bakalım şimdi de. Birinci sırada Sezen Aksu, Minik Serçe. E, hiç şaşırtmadı beni. Geçen yıl da zaten Sezen Aksu, Sezen Aksu birinci çıkmıştı. Gerçek adıyla Fatma Sezen Yıldırım, bu arada o detayı da belirtelim. Ee, Sezen Aksu zaten sektöre, sektörün mühi-, mihenk taşlarından biri. Türk müzik sektörünün en önemli isimlerinden bir tanesi. Dolayısıyla e, onun orada olması kadar normal bir şey yok. İşte e, Sertab Erener'ler, Levent Yüksel'ler sektöre bu isimleri kazandırdı. Çok önemli isimleri daha kazandırdı. Şimdi hepsini saymayalım tabii. Listede de birinci sırada olmayı hak ediyor gerçekten. O yüzden de hiç şaşırmadım demek istiyorum. Efendim, ben geçen hafta demiştim ki Türk Dil Kurumu'nun bir anketi var. iki bin yirmi dört yılının kelimesini ya da kavramını soruyor demiştim. Ve, ve kalabalık şıklardan kalabalık yalnızlık ve e, yapay zekayı seçmiştim. Ve ne oldu? İşin sonunda o anket sonuçlandı ve kalabalık yalnızlık seçildi. Bakın e, benim e, dediğim seçildi gerçekten. İlk sırada olduğu için belki de üşengeçlikten de tıklamış olabilirler. O da ayrı bir mevzu da kalabalık yalnızlık seçildi. iki bin yirmi dört yılının kelimesi. E, buna şöyle demiştim. Önümüzde ekranlar var. Orada bir kalabalıkla oyalanıyoruz biz aslında. Ama kafamızı ekrandan kaldırdığımızda, etrafa baktığımızda yalnızız. Sadece o telefon, o elimizdeki e, oyuncak bizim e, önümüzdeki kalabalığı yaratan şey ve o esnada e, yalnızlığın içindeyiz aslında. Ben bu şekilde yorumlamıştım. E, artık halk nasıl yorumladı da bunu seçti. E, orası tartışılır. Orada sizin yorumlarınız da merak edilir tabii ki. E, ama T D K tarafından seçilen iki bin yirmi dört yılının kavramı kalabalık yalnızlık olmuş. Oxford Sözlüğü tarafından seçilen yılın kelimesi de beyin çürümesi olmuş. Yine bu da e, sosyal medyanın gereksiz kullanımını yansıtan e, çözümlerden, örneklerden birisi olduğunu söylemek mümkün.